Kalbinizin size bir mesajı var. Hadi kalp yetmezliğinin işaretlerini birlikte çözelim. Kalp yetmezliği sinsice ilerleyebilir ama belirtileri erken fark etmek çok önemlidir. Özellikle uzanırken veya hafif egzersizden sonra nefes darlığı çekiyorsanız dikkatli olun. Ayak bileklerinizde, bacaklarınızda veya karnınızda şişlik mi var? Bu sadece ödemden kaynaklanmıyor olabilir. Kendinizi alışılmadık derecede yorgun veya halsiz mi hissediyorsunuz? Bu, kalbinizin vücudunuza yetişmekte zorlandığının bir işareti olabilir. Sürekli öksürük veya hırıltı mı duyuyorsunuz? Bu, akciğerlerinizde sıvı birikmesinden kaynaklanıyor olabilir. Sıvı tutulumundan kaynaklanan hızlı kilo alımına dikkat edin. Eğer bu belirtileri fark ederseniz, doktorunuzla konuşma zamanı gelmiş demektir. Kalp yetmezliğinin etkili bir şekilde yönetilmesinde erken teşhis çok önemlidir. Kalbinize iyi bakın, kendinize iyi bakın.